Günaydın, selamünaleyküm arkadaşlar. Dikenler tacının dikmiştim. Videom kötü çıkmış. Diktikten sonra bir gecede değişimini göstereceğim sizlere. Yapraklarını suladığınız zaman. Bunda pek bir farklılık yok yeni diktiğim için ama bakın. Bir önceki videoya bakabilirsiniz. Ne kadar uzadığına bakın. Diktikten sonra. Toprağı kurumuş bile. Bakın bak bunlar kökleri o kadar yere yakındı ki şunlar tamamen böyle bu şekilde bir gecedeki değişime, yapraklarını suladıktan sonra ve toprağını kabarttıktan sonra. Allah'ım, çevirirken oradan bunu çıkardı. Bakın şu bile o kadar çok uzadı ki anlatamam size. Bir gecede olan değişim. İnanın nereden baksanız bir 5-6 santim attı. Bu uzadı. Bakın farkı. Küpeleri diktim. Bir saat sonra <laughs> değişmeye başladı. Çiçekleri bile değişti. Sardunyaları buraya almıştım. Tomurcuk vermeye başlamış. Bakın bunlar da ne kadar neşelendiler. Güzelleştiler. Bakar mısınız? Yeniden böyle toprakları, yapraklarını sulayacağım. Bunu gün aşırı yaparsanız çok faydasını göreceksiniz.
İnanın yarın veya akşamüstü daha bir değişmiş halde göreceğiz. Şunlar o kadar toprağa yakındı ki toprak koymakta güçlük çekmiştim. Şöyle bir de geniş alayım. Allah Allah. Bunlar biraz birkaç gün havalansın. Sıcaklık kendini hissettirmeye, iyice hissettirmeye başladığı an bunları içeri alacağım. Bak bu bayılmış bile güneşi görünce. Gece bunları diktiğim videonun çözünürlüğü kötü olmuş. Neden bilmem. Işıktan mı artık? İftardan sonra çekmiştim onu. Şu yamulan çiçeğini alacağım buradan. Kıyamıyorum da hiç. Hadi biraz daha kal. Biraz daha kal bakayım. Bu kuru yapraklarını alıyorum ki ona güç sarf etmesin çiçek. Onda pek bir değişiklik yok. Ama küpelim ve o büyük dikenler tacı çiçeğim çok fazla değişti. Benim kırlangıçlarım geldi, misafirlerim geldi yine. Duvarlar böyle bu şekil. Şunu yıkamıştık. Şöyle yerlere pisletmeye başladılar misafirler. Kaktüsümde. Bunların sulaması zor oluyor, üstünden su değdirmemek lazım. Bu yüzden bir daha alttan şey yapacağım.
İçeride oldukları için o kadar taze ki yaprakları. Biraz güneşte yavaş yavaş hazırlansınlar yaza. Benim ellerim titriyor. Şundan da vardı ama bundan da aldım. Şu ceylan gözüyle bunu ikisini dikimini yapacağım bugün. Onda da beraber diker. Beraber sonuçları görürüz yine. Bunları hepsini bir saksıya mı diksem, ayrı mı diksem hala karar veremediğim için burada duruyor bunlar. Bayağı da mutlular, neşeliler. Bunların da yapraklarını silmek lazım böyle. Rabbim aynı pigmenleri veriyor ama Yani o pigmentlerin yarısı bordo, içi sarı, kenarları beyaz. Balkonumun tozu pisliği hiç bitmiyor burada. Arabalar çok geçtiği için. Akşam bunların dikimini yaparken evin içi ışıktan dolayı mı en güzel videom hiç güzel çıkmamış. Neden öyle olmuş bilmiyorum, üzüldüm. Bunu da dikmiştim. Daha önceki videolarımda görebilirsiniz. Şimdi artık mutlu olmasını, neşelenmesini bekliyor. Ona da bugün biraz vitamin vereceğim. Bir toprağını kabartacağım bunun da. Ondan sonra sonuçlarına bakacağız hep birlikte. Sizlere <coughs> yapraklarını sulayıp altını, toprağını havalandırdıktan sonraki değişimini göstermek istedim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.